Orada Türk polisi çadır kentlerde o yerleştirilen çocuklarla oyun oynadılar.
Evet.
Oyun. Onların en ihtiyacı olan şey bir güç sembolü görüyor. Polis amca gelmiş, polis amca onun elinden tutmuş.
Tabii.
Bak top oynuyor. Çemberde el ele şarkılar söylüyor. İşte budur.
Malatya'da bir çadır kent. Yalnız bırakmadılar sağ olsunlar. Travmaları atlatmaları için.
Evet.
Orada tabii çocuk sonuçta oyun.
Hayatı normalleştirmeye çalışıyorlar. Yani psikolojiler, herkesin psikolojisi. Senin, benim, yetişkin tanımıyor şu anda. Durum herkeste aynı durum söz konusuyken bu halde olabilmek çok önemli.
Tabii.
Çocuklar için bu poliklinikler, ergenler için çok önemli. Bütün şehirlerde olan ne olur başvurun.
Çok önemli. Oyun zaten mühim. Oyunu çevirmek lazım hayat. Hatırlasana Hayat Güzeldir filminde İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilerin Yahudileri topladığı kampta o babanın oğlu için yapmadığı kalmamıştı yani neredeyse.
Evet.
Hani tabii benzetme asla ve kata değil ama çocukları oyun oyalıyor. Ve burada da Çevik Kuvvet'teki kardeşlerimizin Malatya'da bu çadır kentte yaptıkları son derece takdire şayan. Dediğin gibi hem üniformasıyla bugün hangi çocuğa sorsan illaki ilk üç meslekte polislik var.
Tabii polislik var, futbolculuk var.
Düşünsene. Evet.
Hayranlarıyla buluşma anları onlar için ne kadar kıymetli.
Bu güzel bir şey. Şimdi bir taraftan da Tunceli'de görevli komandolar deprem bölgesinde emniyeti ve asayişin sağlanması için destek oluyor.
Evet. Evet.
Yöreye gönderilmişler. Bu da önemli çünkü çok konuşuluyor. Özellikle yağma, hırsızlık, işte kimi nedenler dolayı Afgan, işte Suriye vesaire. Hatay'da emniyeti ve asayişin sağlanması için destek oluyor. 4. Komando Tugayı. Hep birlikte Türkiye diye de paylaşmışlar. Emniyet ve asayiş hem Çevik Kuvvet'teki dostlarımızla hem de tabii ki diğer Mehmetçiğimizle koordinatörü çalışarak.
Ben bu dönemde böylesine önemli bir gücümüzü bunu bertaraf etmek için kullanmaktan dolayı da çok üzgünüm. Yani keşke bütün bunlar olmasaydı ama sen diyorsun 99 depreminde de bizzat hem sahadaydım, yine işimi yaparken nelerle karşılaştım. Bugüne kadar onlarca deprem, onlarca olayda maalesef sonrasında gelen, bir sonraki hikayesinde gelen durum bu.
Zaten ilk gün söylemiş miydik? Pazar günü yayın oldu.
Aynen.
Pazartesi sabaha karşı gerçekleşti ve ilk özellikle dikkat çektiğimiz hırsızlık ve aman gaspa çok dikkat edelim.
Ah dedik.
O zamanlar yok be kardeşim ne konuşuyorsun millet can derdinde diyordu. İşte görüyoruz yani son 3-4-5 gündür ekrana gelen görüntüler, yağmalamalar, hırsızlıklar, gasplar bunlar son derece mühim. Aman dikkat.